Merhaba arkadaşlar. Bugün Karaman'da e, zannedersem ayda bir defa kurulan Karaman Antika Pazarı'nı gezdik. Gördük, hoşumuza gitti. Nostalji, Zeki Müren ve benzeri eski nostaljik müzikler eşliğinde eski anılarımızı tazeledik. Ürünleri gördük, antika ürünleri. Ee, biz de kendimize bir tane yeni çıkan tütsülükten aldık. <laughs> Üstüne tütsüyü koyuyorsun böyle alttan duman şelale şeklinde, duman şelalesi gibi akıyor. Karaman'da antika pazarı biz ilk defa geldik. Zaten Karaman'a da yeni geldik. Gayet hoşumuza gitti. Ee, ayda bir yapılıyormuş. Bundan sonra haberimiz olduğunda tekrar gezmeyi düşünüyoruz. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Karaman'da antika pazarı kurulmuş. Biz de yeni geldiğimiz Karaman'da antika pazarını geziyoruz. Böyle gördüğünüz gibi burada saatler var. Ama biz daha önce Aydın'daki gibi geç kaldığımız için standlar genelde boşalmış. Burada bu şekilde bakır kaplar, eski cüzdanlar, cep telefonları, fotoğraf makinesi, müzik seti, yerde kilimler. Şöyle. Evet, işte bunlar tam antika. <clears throat> Eski bir havan, ütü, maşa, bakır kazan. Burada da
iki yüz elli liraya polis dersi aldım.
çeşitli semaverler.
Şura boş kalır. Şunu ne yaydın ya?
Abi ma- şey e, bak hele.
Şu şekilde böyle çakmaklar var. Saatler, eski paralar
O da çelik.
ve çeşitli takılar. Zeki Müren eşliğinde gezmeye devam ediyoruz.
He, he. Yavruların kuzular var ya.
Şöyle bir
Ha, kuzuların e, bağlantısını yapanlar onlar.
gramofon.
Bak şöyle bir şey.
Gümüş yüzük. Evet, eski model sarkaçlı saat. Burada da yöresel ürünler ve kilimler. Evet. Şurada pikaplı bir müzik seti. Sarkaçlı saatler. <clears throat> Boy boy ıbrıklar. Evet. Eski şamdanlar ve gaz lambaları.
Nereye gitti bizimkiler ya?
Kahve ve karabiber değirmeni. Evet, bu da güzel kokan tütsümüz. Evet, burada tütsü modelleri ve olmazsa olmaz kitap reyonumuz.
Hepsi aynı görevli.
Güzel. Çocukluğumuzun macera romanları hepsi burada. Her taraf ışıl ışıl.
Bunlardan bana bir tane alsana.
Bak şurada tütsülükler var.
Hani?
Onlara bak şurada.
Ha, tamam. Orada da bir tane gümüş şey kolye beğendim.
Takılar, tokalar. Bak işte şunu biliyor musun?
Şey ip eğiriyorlarmış galiba bununla, yün yün.
Ee, kirmen.
İp değil de yün.
Kirmen denir ona. Biz çocukken annem elimize verirdi. Damdan sallardık onu.
Ben belgeselde görmüştüm.
Döndürürdük. Ee, gene bir gramofon. Plaklar.
Baksana ne kadar eski. Bu sanırım şey tomurcuk Brezilya'dan bir şey yapmışlar.
Ee, ee, evet. Anılar, kasetler.
Ne alacağım? Ne aldın?
Bu aldım.
Ee, şurada
Senden pul aldım ya.
Pul mu?
pul koleksiyonu. Eskilerin köstekli saatleri.
Biliyormuş demek ki.
Evet. Şöyle telefonlar. Evet. Eskilerin hesap makinesi ve daktilolar.
Ne alırsan
Aa, işte ilk kullandığım fotoğraf makinesi buydu.
Metaller otuz beş lira, ahşaplar var on beş lira.
Evet, gene bu bölümde pick-up'lar, hesap makineli saatler,
Cam yapar şeyler var. Onlar
ee, oyuncaklar, gaz maskesi, matara. Şu fenerden bende vardı.
Paşabahçe Kazakistan olur ya pahalı şeyler sattıkları reyon yani orada iki üç bin lira da ben
bin beş yüz lira mı?
ama ya Paşabahçe'den gidip almak isteseniz üç bin lira.
İş Bankası. Adamın bir milyonluk hisse senedi varmış. Bir zamanların borsa yayılmadan önceki bonoları.
O da alıştı galiba her şeye şey yapmaya. O yüzden buna ne kadar alıştı. Hayır hayır.
Gerçekse köşelik.
Kazakistan, Özbekistan yalan da söyleyebilirim.
Evet.
Bu da aynı. Şunu alıyoruz.
Burada antika paralar. Koleksiyon sevenler için gayet güzel.
Ayaklar falan var. Çok güzel arabalar falan var. Instagram'a atarım bak. Instagram'a atarım.
Evet, çeşitli tütsülerimiz var burada da. Evet, şu da topaç çevirenler için nostaljik oyuncaklar.
Abi olmaz ya.
Aslında değil, kırık olmuş o da. Kızlar gelmiş ona herhalde.
Burada çeşitli cam eşyalar,
Bunlar ne kadar acaba? Kim bakıyor buraya acaba? Ee, cam ayaklar.
süs eşyaları.
Yani bence genel itibariyle çok aşırı eski ürünler olmasa da gene de vakit geçirmek için gelinebilir.
Geç. Onlar yüz yirmi.
Evet, şu mırra cezvesi. Böyle bir lamba.
Basma oğlum.
Yani lambası. Eski saatler, telefonlar, kasetler. Bir zamanların yazar kasası. Ve burada da tesbih çeşitleri var.
Şunları
Hmm. Güzel bak abi tesbihler. Nostaljik lambalı radyo. <clears throat> Evet, burada bir maltız.
böyle Mehmet Ne işe yarıyor?
Eskiden odada olurdu bu. İçinde kömür yanardı, odanın içinde olurdu.
Ha.
Abi. Yemek yapılırdı, kahve yapılırdı onunla. Bak benim trekking değnekleri. O ispirto ocağı. İspirto koyuyorsun, ispirto yakıyorsun onunla.
Bayağı da büyükmüş.
Pick-up. Öyle. Ee,
Ne kadar bu fiyat?
abajur. Bak güzel abajurlar.
Ben şunları beğeniyorum ama çok güzel değil mi?
Evet. Bak eski bir kahve değirmeni gördün mü?
Ay o çok güzelmiş ama cimrilerden kaldı.
Bunlar da
Ben de severim ya şeyleri. Ben de çok severim.
bir zamanların süsleri, biblolar.
Ha bakmadım. Hoş geldiniz.
Sağ olun, kolay gelsin.
Makinesi
Evet. Eski havan. Ha bak bu şu kirmenin tam hali. Kirman, kirmen neyse işte. Herkes ne diyorsa ondan.
Ha, karşıda. Gördüm.
Vay.
Plaka tutmasın diye.
Kasatura. Eski model bir düdüklü tencere. Gaz lambaları. Bu ne işe yarıyor abi?
Bu saatli bomba abi. O posta güvercin saati.
Saatli bomba. Güvercin saati.
Yarış güvercin saati.
Allah Allah. Yani o kadar çok antika şey gördüm de ilk defa ilk defa böyle bir şey görüyorum yani.
Bunu ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum.
Değişik. Ne ne yapıyor bu şimdi? Güvercini uçuruyorsun.
Abi yarışmalar yapıyorlar ya.
He, güvercin yarışması.
He, herkesin güvercinin ayağında şöyle bir tane boncuğu var.
He.
Tamam.
Şundan.
Hakem sensin. on tane adam var. Onun da ayağında var. Bunu kapatıyor. Şu, şu konuma getiriyor.
Evet.
Tamam mı? Şu kapağı kapanıyor. Bak burada şeyleri var. Boş yeri var farkındaysan. Gözüküyor.
Evet.
Bunu aynı kapattığın anda bu da öyle denk gelir.
He.
Mühürlüyorsun kilidini.
Tamam.
Buradan mühürü basıyorsun, açılmıyor.
Anladım. Evet.
Senin kuşun geldi. Buradan yukarıdan bunu salıyorsun. Deliğin birine buraya denk geliyor. Tamam mı? Bunu çeviriyor. Hakem normalde şurada anahtarı çeviriyor. Bu döndü hem de mühür bastı. Senin kuşun kaçta geldi? Ne zaman geldi? Kaydediyor.
Vay.
Çok ilginç.
Buradan geçiyor. Buraya hepsini not ediyor. Öbürünün güvercini geldi. Aynı boncuğunu alıyor yine. Salıyor. O mutlaka buraysa buraya denk gelir.
Çok sağlam, hile yapma şansı yok yani.
Yok. Ondan sonra açıyor. Herkes beraberleşiyor. Açıyor. Burada seninki diyelim ki on sekizinde gelmiş. Benimki on yedisinde gelmiş.
Evet.
Burada saati de hepsi burada yazıyor.
Hepsi yazıyor orada. Bu kaç yıllık abi mesela bu?
Bu bin kırk beş veya ellilerin bu.
Ha, bin dokuz yüz kırk beş veya ellilerden.
Yani İnternette öyle Alman bu makine.
Ha, Alman malı. Adamlar o zaman önem vermiş yapmış yani. Tamam, hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Ama o zaman şey kuş yarışında deli paralar dönüyor.
Evet. Ya tabii bu şey askeriye döneminde falan savaşlarda haberleşmek için kuşlar önemli.
Şuna bak.
Evet, değişik bir harita Arapça.
Harika.
Oku bakayım.
Okuyamıyorum.
Şimdi şuradan bir de öbür bölüme bakalım. Öbür bölümde ne var? Vay. Ya. Hayırlı işler abi. Televizyon, müzik seti hepsi bir arada.
Ya bak seni satamadım, motosikletler var burada.
Evet, hediye ettim birini ben.
Eski model motosiklet ve model otomobiller. Hmm. Evet. Burada eski model porselenler. Yine saatler ve bir efsane. Evet abi.
Durmayan insan var mı ki ağlamaksız Onlar da iyi mi?
Burada da bir bıçak, balta reyonu.
Murat, senin çakıları dizsek bu kadar bir reyon olur ha.
Evet. Benim koleksiyonla bu kadar çıkar.
Çıkar. Ha şuna bak.
Hmm. Kasatura. Özellikle burada şu eski nostaljik şarkılar çok hoşuma gitti. Ne? Ha, benzinli çakmak.
yedi yüz elli liraymış. Bu gümüş mü değil?
Ne?
Niye bu kadar pahalı?
Ne? Eski şey. Gözlük. Aa işte. Al sana şırınga. Eski model şırınga. İğneci. İğneci geldi abla. Bu mikrofon seti. Bu ne abi, ampul mü bunlar?
Abi onlar ampul gibi görünüyor ilk bakışta da. Bunlar eskiden ameliyatlardaki kullanılan dikiş iplikleri.
He.
Yani e, bağırsaktan yapıldığı için bozulmasın diye suyun içinde.
Tamam. Kirişten yapılıyor. Kiri, yani biz kiri, kiriş deriz ona da.
Bağırsaktan. Ha yani.
Ha.
Şimdikiler gibi değil yani, eski.
Evet. Katküt. Oldukça güzel, orijinal. Hayırlı işler ha.
Allah razı olsun abi.
Çok güzelmiş.
Alsınlar. Vallahi ne olsun.
Elimde var.
Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldiniz.
Eski şerbetlikler, fotoğraf makinesi. Evet, gene eski model pikaplı radyo. Kasatı da.
Şemsiyelik var.
Hmm, evet. Güzel bir şemsiyelik. Bak gene değişik model bir modern şey. Mantıs.
Ne kadar?
dokuz yüz. Ama çok çok temiz ama. Vallahi
Silah.
buralar çok var.
Ha, kırma tüfek. Evet. Galiba
Bitirdik.
Karaman'da antika pazarımızı bitirdik gibi şu anda. Artık bir daha ya biz geç kaldık galiba bununla.
Ee, hiç kurulmamış.
Olabilir. Daha yeni bu ikincisi herhalde. Karaman'la antika pazarının ikincisi.
Şurada bir kolye görmüşüm. Gel git bunu soralım. Ay yıldızlı. Bu kilim şey mi ki acaba?
Şöyle genel olarak alalım. Evet arkadaşlar. Bugün Karaman'da antika pazarını gezdik. Bizim hoşumuza gitti. Yani hem vakit geçirmek için hem değişik nostaljik ürünler görmek için güzel bir ortamdı. Sevdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.